Merhaba arkadaşlar, uzun bir aranın ardından tekrar incelemelerimizle karşınızdayız. Ee, daha doğrusu YouTube kanalımızı daha aktif kullanmak istiyoruz daha bundan sonra. İlk incelememiz Lumia altı yüz otuz olacak. Windows Phone sekiz nokta birin çıkış modellerinden biri. Nokia hatırladığınız üzere iki Nisan'da Build etkinliği ile tanıttı bu modelini. Lumia dokuz yüz otuz modeli daha sonra gelecek model. Bu videoda sizlere sadece Lumia altı yüz otuzun kutu açılışını ve kutu içeriğinden bahsedeceğim. Ee, cihazın incelemesini ise daha farklı bir şekilde yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ben monolog olarak yapıyorum bu işi ve oldukça sıkıcı oluyor benim açımdan da sizin açınızdan da. Bu yüzden, e, daha çok soru cevap şeklinde yapmayı düşünüyorum. Bu videonun yer aldığı konuyu, yani sitedeki konunun altında yorum olarak cihaz hakkındaki sorularınızı ve değinmemi istediğiniz noktaları belirtirseniz ben onları listeleyerek incelemede bahsedeceğim. Öncelikle bu duyuruyu yapayım. Yani inceleme videomuz daha çok soru cevap şeklinde olacak. Ee, bu şekilde daha size yönelik bir inceleme olacağını düşünüyorum. Cihaza dönecek ol- olursak kutu oldukça değişmiş. Önceki cihazlar Lumia dokuz yüz yirmi beşin ve, e, önceki tüm Lumia'ların bu şekildeydi. Sanıyorum ki Microsoft'la satışın ardından ilk tasarımsal anlamda değişiklikler bunlar oldu. Kutu incelmiş, küçülmüş. Ee, şöyle içeriye bakacak olursak tek sim modeli olduğunu görüyoruz. Daha çok, e, çift sim olan bir ibareyi görmüyoruz. Zaten değildi. Daha şık bir kutu olmuş açıkçası. Küçük. Fakat kutuda bir mantık hatası var. Sizin de dikkatinizi şu an çekmiş olması lazım. E, kilit ekranı Windows Phone sekiz kilit ekranı ama bu cihaz Windows Phone sekiz nokta birin özellikleriyle geliyor. Hatta Windows Phone sekiz nokta birin resmi güncelleştirmesiyle birlikte geliyor. Sanıyorum ki gözden kaçmış veya aceleye gelmiş bir durum. Her neyse biz kutu içeriğinden bahsedelim. Şöyle cihazımızı çıkaralım. Bu arada ilk defa sıfır bir cihaz geldi. Az önce açtım ama, e, yine de oldukça temiz bir cihaz. Cihazımız bizi karşılıyor. Oldukça şık görünüyor şu haliyle. Turuncu rengi gelmiş. Şarj cihazımız. Kitapçıklar karma karışık olmuş. Kitapçıklarımız Türkçe bu arada. Yani, e, kilit ekranına bakıp İngilizce demeyin. Türkçe kitapçığı koymuşlar. Ve son olarak Pil. Tabi neden U S B kablosu çıkmadı merak konusu. Yani beş liralık şey koymadılar mı? Gerçekten garip. Bu arada bakalım bin sekiz yüz otuz miliamper saatlik pil. İsterseniz pil takıp başlatalım. Şöyle bu arada buradan basarak açılıyor. Daha önce bayağı bir zorluk çekmiştim Lumia bin üç yüz yirmide. Şöyle takalım. Sim'i daha sonra takacağım. Bu arada micro S D yuva ve sim kart. Yine micro sim. Hatta benim duyduğum sıkıntıyı çok güzel gidermişler. Sim'i taktığımız zaman sıkışıyordu. Şuraya boşluk vermişler ki ittirip çıkartalım. Gerçekten hayran oldum ilk defa. Kapaktan bahsedelim. Biraz sert, gayet güzel. Şöyle takalım. Gayet de iyi oturuyor. Başlatalım cihazı. Biraz geç açılabilir çünkü daha önce açmadım. Evet, Windows Phone sekiz nokta birin logosu, daha doğrusu açılış logosu. Sanal kapasitif tuşlar. Türkçeyi seçelim, ileri diyelim. Kapat diyelim. Kabul edelim. Bunları atlayalım. Hiç gerek yok. Çıkma şansımız sanırsam yok. Henüz aktif değil. Atlayalım. Bu arada sanal kapasitif tuşlar biraz yukarıda kalıyor. Yani tasarımı bozan tek şey o gibi görünüyor. Şu an tabi açmadım daha. Yani tema rengine göre ayarlarsak sanırsam düzelir gibi. Bu arada cihazın boyutundan bahsedeyim ilk etapta. dokuz yüz yirmi beş ile benzer. Hatta biraz daha kibar bana kalırsa. Flash'ın olmadığı ve kamera tuşunun olmadığı ilk dikkatimizi çekenler arasında. Onun dışında hoparlör sanırım burası. Ve uzunca bir bekleyişin ardından uygulamalar yüklendi. İleri diyelim. Evet. Ve Windows Phone sekiz nokta bir ile Lumia altı yüz otuzumuz açıldı. Bu arada ilk açan benim. Yani ilk uygulamaları Line var. Ekstra olarak yani.